Bugün resimlerimi puanlıyoruz. Hadi başlayalım. Böyle bir şey yapmaya çalışmıştım arkadaşlar. Bakın şuradaki şey çok güzel kirazı. Ama sanki yani şu hiç güzel olmamış ya. Hadi bu şey tablo da güzel. Ama buna yani 10 üzerinden 7 verebilirim. Çok düşük vermeyelim. 7 verebilirim. Ya da 6. Neyse. Arkadaşlar başka bir tane Kangmina yapmıştım arkadaşlar. Buna linç gelmişti. Yani özür dilerim ama çok kötü olmuş demişlerdi. Yani ya o kadar da kötü değil. Fena da değil yani. Buna emek vermiştim biraz. Çok fazla değil ama. 10 üzerinden buna 7 verebilirim. Buna 7 vereceğim. Buna 6 verdim sonradan arkadaşlar. Buna 7 vereceğim. Sıradaki şey ne olsun? Bugün yaptım. Az önce yaptım. Çöpe atacaktım. Bence hiç güzel olmamış. Bu ne ya? 10 üzerinden 0. Hiç özenli değil yani. 10 üzerinden 0. Junhee özenle yapmadım zaten. Daha güzelini yapmıştım ben. Veya bu çizimimize gelelim. Bu 10'da 10 arkadaşlar. Aşırı iyi. Yani bu da arkadaşlar 10 üzerinden 10 değil ama yani buna da 10 üzerinden 8 verebiliriz. Yani sanki burnu çok fazla siyah olmuş gibi. Kara kalem yapmaya çalışırken ağzını çok fazla siyah yaptım sanırım. Ama onun dışında çok güzel. Yani 10 üzerinden 8. Ve arkadaşlar en güzeli. Benim için en güzeli. 10'da 10. Arkadaşlar 10'da 10 verdiklerim bu ikisi. 10'da 8 verdiğim. 10 üzerinden 0 verdiğim, bunu çöpe atacağım. Hiç özenle yapmadım çünkü. 10 üzerinden 7 verdiğim ve 10 üzerinden 6 verdiğim. Bu arada arkadaşlar alttan mı yukarıdan mı bilmiyorum ama Ringa Ringa Ri açmışlar. Şu an onu dinliyorlar. Sesleri geliyor. <laughs> Neyse. Böyle. Resimlerimi yerine koyayım şimdi. Şöyle arkadaşlar. Resimlerim. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane resmim var. Şu şekilde. Bence hepsi güzel. Ama benim tek beğenmediğim şey şu sefil. Çok kötüydü o. Onun dışında şu dördü, ay şu beşi güzel.
Siz ne düşünüyorsunuz benim resimlerim hakkında? Yorumlara yazın. Bay bay. Bay bay.